Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün chat ve sizinle birlikte yeni gelen etkinliği, yani gelecek olan etkinliğin nasıl bir şey olduğunun bir videosunu yapmış bir evir. Biz de bugün buna izleyeceğiz. Gelecek skinleri vesaire zaten daha önceden sızdırdıklarımızı biliyorsunuz. Onları bir göreceğiz birlikte. O zaman izleyelim. Hemen başla. Haunted by Daylight etkinliğimizin ismi, biliyorduk zaten.
A season of fear is underway.
Okey. Türkçe altyazısı yok değil mi?
A time for eerie atmosphere, frightening festivities, and embracing the unexplainable.
Böyle bir harita şeyi varmış.
Welcome to Haunted by Daylight.
Hoş geldik, hoş bulduk. Otomatik çeviri çok kötü, boş ver.
The
Ha. Ekim on birde Haunted by Daylight market içeriği gelecekmiş. on ikide Rift gelecekmiş. Ekim'in on ikisinde yeni Rift. on üçünde oyun içi event gelecekmiş. Ee, ve kaçı diyor sonuncusu göremiyorum şu an. Bir dakika. yirmi yedisinde de yirmi yedi Ekim'de de oyun beleş olacakmış hafta sonu boyunca.
of All Hallows Eve have swept into the store, carrying the Tricks and Treats collection
Denemek için. Okey. Oo, bu ne lan? Skin çok tatlı. Tuvalet kağıdı Dwight gelecek. Güzel. Oy.
and new
Jane ne diyorsun ya?
additions to the Hallowed Blight collection, including an outfit for Albert Wesker, the Mastermind.
O niye Blight skin'i geliyor? Marazlı skinleri geliyor. Wesker'a da geliyor. Nice. Dın dın.
The story continues with Tome thirteen, Malevolence.
Tamam. Evet.
Progress through the free track to earn community-designed outfits for Marcus and Yui Kimura.
Hile gelişmesi yok mu? Berk teşekkürler takip için. Bu skin'i biliyoruz. Community skin'i bunlar. Bunlar beleşte çıkacak.
Seeking
Rift'e para vermeseniz de bunları alabileceksiniz.
Unlock the Rift Pass to access the premium track and plunge into the lives of Michaela Reed and the Ghostface to discover lost memories and the outfits they once
Premium'a Michaela'nın bu kıyafeti geliyor. Ghostface de geliyor aynı zamanda. Ve maske de gelecek iki tane bu şekilde. Event zamanı.
An arcane power permeates the fog. Complete objectives to acquire void energy.
Event'te ne var? <laughs> Objektif yaparak Void enerji kazanıyormuşuz.
Seek the unseen Deposit what you've collected and reap the rewards.
Buraya teslim ediyoruz kazandığımız enerjiyi, anlatmıştım zaten.
Skeletal shirts for the survivors, and for the killers, sweet, sugary devastation.
Bak bunlar yeni skinler, üstümüzdeki etkinlik skinleri bunlar. Killer'lara şeker skin'i.
But those aren't the only treats we've prepared for you.
Evet.
A new event tome is yours to uncover.
Bir de event tome'u gelecek yeni bir tane.
Complete personal and community-based challenges to unlock special event charms and two outfits.
Görevleri yaparak bu tarz şeyler açabileceğiz arkadaşlar.
Kate Denson's Cornfield Scarecrow and the Hag's Swamp Creature.
Bir iki tane de kıyafet geliyormuş. Kate'e Gizem'in hoşuna gider. Bir de H G geliyor. Çok severim. Kate'e gelen kıyafeti bak bu arada tatlıymış ha.
And two outfits.
Dur bakalım bir daha bakalım. Kate'in kıyafeti çok iyi.
Kate Denson's Cornfield Scarecrow and the Hag's Swamp Creature.
Oyunda da göstersene oyun içi.
On Halloween weekend, Dead by Daylight will be free to play.
Bir de yirmi yedisinde bedava olacak.
So spread the fear and invite your friends into the fog, the only place where you'll find legendary horror characters, spine-chilling action thrills, and a haunting atmosphere you won't soon forget.
Nice. Oo, güzel şeyler var. Nurse'e yeni silah gelmiş. Onu gördüm. Ha, oyun içi evet.
Enjoy the spirit of Halloween
Bu bildiğin V H S'teki Killer'a dönmüş lan Hag'in kıyafeti.
in Dead by Daylight.
Güzel. Bu kadar arkadaşlar. Gelecek şeyler. Yani etkinlik namına yine çok bir şey yok. E, muhtemelen bize ekstra B P, Rift aşaması falan kazandıracak bir şey olacaktır. O yüzden gene her türlü gideri var diyelim. Bu şekildeydi bu da. Arkadaşlar son olarak da şu ekranda gördüğünüz tabloyu paylaştılar. Bundan da bahsederek kapatalım videoyu. on bir Ekim'de update gelecek. Up-, update'i alacağız. Ve aynı zamanda on bir Ekim'de de market content'i de gelecek. Yani markete skinler vesaire gelecektir muhtemelen. on iki Ekim'de ise Malevolence Rift'i gelecek. Yani bildiğimiz Rift gelecek arkadaşlar. on üçünde event gelecek ve Kasım'ın üçüne kadar devam edecek. on üç Ekim'de ise tekrardan Kasım'ın üçüne kadar günlük ödüller vermeye devam edecek arkadaşlar. Yani on üç Ekim'den Kasım üçe, üçüne kadar günlük ödül bayağı iyi, bayağı fazla var. on dokuz Ekim'de bir D B D canlı yayın olacakmış. Bu canlı yayında ne olacak bilmiyoruz. Belki yeni şeyler duyurulabilir. yirmi yedi Ekim ve bir Kasım arasında ise oyun bedava olacak. Sanırım Ekim'in sonlarına doğru da bazı ürünlerin tanıtımı olacakmış. Ve şu da sizin için önemli bir haber olabilir arkadaşlar. Ekim'in on sekizi ile Kasım bir arasında Nintendo Switch ve Epic Games'te indirimler olacak yüzde altmışa kadar. Bu D L C olabilir, oyun indirimleri olabilir. on dokuz Ekim ve otuz bir Ekim arası Xbox Series X konsolunda indirimler olacakmış yüzde altmışa kadar. Ve tabii ki de hepinizin daha çok ilgilendiği kısım olan Ekim on dokuz ile Kasım'ın biri arasında ise Steam'de yüzde altmışa kadar çıkan indirimler olacak. Ekim on dokuz ile Kasım iki arasında da PlayStation beş ve PlayStation dört indirimleri olacak. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın efendim.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.